Selam. <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Neredesin sen? Niye 2 haftadır video atmıyorsun?
İçerik bulamadım ya, bir dur ya, ağzıma sıçtı.
Utanmadan bir de tatlı tatlı selam vermeye çalışıyor ya.
Ay niye böyle oldu? Şuradan konuşayım. Rahat rahat beni dinleyin. Ya ben ne zamandır belamı arıyorum. Canım çok sıkılıyor. Bu işlere merak saldım. Astroloji olur, burçlar olur, büyü olur. <laughs> Geçen gün böyle bir işte hani bilirsiniz, hepiniz yapmışsınızdır böyle kuzeninizle, muzeninizle, yakın arkadaşınızla böyle cinli minli konuşmaya başlamışsınızdır. Konuşurken böyle büyülerden müyülerden laf açıldı, tamam mı? Bana da arkadaşım bir kitaptan söz etti. Bana dedi ki işte şöyle şöyle bir kitap varmış ki büyüler yazıyor işte bilmem ne, böyle abartı abartı anlattı. Ben de kitabın ismini hani söyle bakayım merak ettim. Bana da işte kitabın ismini verdi. Google'dan arattım. Ay bir baktım bu Trendyol'da satılıyor <laughs> yani. Dedim manyak mısın, böyle bir kitap Trendyol'da satılır mı, sen delirdin mi diye. Dedi ki bilmiyorum hani ben bir sipariş edeyim, merak ettim hani bu ne yazıyor olabilir içinde diye. Sipariş ettim kitabı. Bugün ay. <laughs> Bugün kitap elime geldi. Hep beraber ufak bir inceleme videosu çekmek lazım diye düşündüm. Şimdi bana giren size de girdi. Kusura bakmayın. Eğer benim başıma bir şey gelecekse bu videoyu izleyenlerin de başına bir şey gelecek. Haberiniz olsun. Ona göre izleyin videoyu.
Look right, nigga, bet you do want to fuck. Fuck 'em like you do.
Neyse açalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ay. Kız biraz korktum ha. Aa. Ay bayağı Arapçalı marapçalı bir şey. Kitabın ismi burada Kenzil Mahfi, Gizli Hazine. Yazarı da <laughs> Abası Yanık. <laughs> İsmail Hakkı Bursevi'ymiş. Aa bu ne ya? Bu roman. Ya bu bildiğiniz roman gibi bir şey. Ben mi yanlış anladım? Karakterler falan var. Acaba yoksa tahmin ettiğim karakterler mi? Bir dakika dur şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Hani ne bileyim ben daha böyle bir hani ne bileyim hani ben eski sevgilimin fotoğrafı falan ayarlamıştım. Hani bir şey varsa hani. Üf. Hani Alohomora da mı yok yani? <laughs> Neyse bir sayfa açıyorum. Ön sözünü okuyalım bence. Kıymetli eseri yazan merhum İsmail Hakkı Bursevi ve sadeleştiren merhum Abdülkadir Akçiçek Beyefendi, Allah razı olsun onlara, diğer zevat-ı kiramı ve ahirete intikal etmiş okurların <laughs> yeniden rahmet eylesin. Ruhlarına bir Fatiha'yı esirgemeyin. Üf, bu bayağı camide, siz söyleyin adını, nasıl söylenir? Vaaz veren bir hocanın yazdığı kitap gibi bir şeymiş yani. Muhterem kardeşlerimiz, sizlere çok önemli bir eser takdim ediyorum. Bu eser size ve bir başka bir alemin kapısını açacak ve sizi alıp başka bir aleme götürecektir. Ah durun. <clears throat> Size tanıtacak ve büyüklüğünüzü anlatacak maddi, sufli, üf, çok şey kelimeler var. Ben bunu hayatta anlamam. Arapça kelimeler çok.
Hayal ettiğim gibi olmadı. Ne bileyim muska yazımı falan öğrenirim diye düşünmüştüm ben. Ben gerçekten ruh hastasıyım. Neyse. Hadi kayağa gidelim. <laughs> Kader de yokmuş, ne yapalım ya. Büyücü de olmayayım, bir o kalmıştı zaten. Hadi gelin gidelim. Günaydın. Şimdi ben bugün kayağa gitmek istiyorum. Boşum. Ama orucum. <laughs> Yani niyetliyken nasıl olur hiçbir fikrim yok. Ama dün gitmeye çok kararlıydım. O yüzden bozmayacağım. Yani gideceğim ama şey yapmayacağım böyle. Hani akşama kadar kalmayacağım. 2'ye 3'e kadar kalır çıkarım diye düşünüyorum. Akşam da iftara davetliyim. Belki onu da ufak çekerim size. O yüzden şimdi hazırlanıp çıkalım, hadi bakalım. Evden çıktığım gibi otobüs geldi, ona bindim. De çok erken geldim ya. Buradan oraya kalkacak olan servisin kalkmasına daha yarım saat var. Ne yapacağım bilmiyorum. Biz şöyle biraz yürüyeyim bari. Pazar sabahı. Ay caddeler de bomboş, kimse yok. Kendimi The Walking Dead'de hissediyorum. Ama ışık şuradan çok güzel geliyor. Geldim piste şimdi. Hava 9 derece ya. Bayağı sıcak. Pist bomboş bakın. Ki burası amatör pisti. Normalde en kalabalık yer burası olur. Ama kimse yok. Ya aslında ay böyle de çok kötü <laughs> Aslında ben hep tek gelmek istiyordum da hiç. Niyeyse tek gelemedim. Hep bir yanımda arkadaşlarım oluyordu. İnşallah başıma bir şey gelmez. <laughs> Çünkü bugün şey denemek istiyorum. Kendimi zorlamayı severim. Bu işte ilk videomda izleyenleriniz varsa bir iki kişi <laughs> inmeye korktuğum yer vardı ya, oradan inmeyi başardım ben ikinci videomda. Şimdi onun bir üstü daha var. Orayı denemek istiyorum eğer açıksa. Çünkü bazen kapalı olabiliyor. Bakalım, hadi bana şans dileyin. Ama inerim ya. Ben biliyorsunuz yetenekli biriyim. <laughs> Burası da kalabalıkmış. Bak üstten aşağı geliyorlar. Şimdi buranın bir üstü daha var. Ama sanki kapalı ya şansıma yine. Hava da açık. Niye kapatıyorlar ki ben anlamıyorum. Geçen hafta geldiğimde şimdi şuradan bir yol geliyor ya. Şuradan da bir yol var. Bak görüyor musunuz? Şöyle.
Biz arkadaşımla bu yoldan değil de burası çünkü biraz fazla dik, şuradan gelelim dedik. Ay bu yolu da böyle geçen hafta ezmemişler. Yani yol yok. Biz de bilemedik. Oradan direkt girdik buraya. Şimdi yolun nasıl belirgin olduğunu bilmediğimiz için biz şöyle gittik. Bir baktık şu an geride kaldı, o çukura girmişiz. Bir daha yürüyerek çıktık da piste çıktık. Akıl işi değildi ama yapmış bulunduk bir kere. Hayır, çıkarken hiç mi dikkat etmiyorsun değil mi? Bir sağına soluna bak, açık mı değil mi diye. Bakmadık işte. Şimdi buradan aşağıya videoyu çekemem çünkü burası böyle çok dik. Bak gözükmüyor bile yol. O yüzden buradan aşağıya tek başıma ineceğim şimdi. Ondan sonra kamerayı elime alacağım. Hadi bakalım deyip böyle inermişim. <laughs> Ay valla en riskli yeri çok güzel indim. Maşallah bana. Şu anda da kayarak iniyorum. Ay bayıldım ya. Ay ama biliyor musun, teleferikten inerken biraz bir korktum. Çünkü bir yavaşlamadı, hızlandı bir anda teleferik, bir sıkıntı mı oldu ne? Hatta adama da bağırdım. Ne yapıyorsun dedim, ben buradayım. <laughs> Ondan sonra yavaşlat, kusura bakma dedi. Ama rahatlıkla indim yani. Burnumun ucu açık kalmış kız. Güzel, iyi ki geldim tek başıma da, keyifli oluyormuş yani. Ama bakın buralar hep erimiş. Bu da demek oluyor ki sezon bitiyor. Ay, yavaş lan. Merhaba. Aa, yavaş lan. Aa! Fucking mask off. Mask off. Fucking mask off. Oha bu ne? Burası hep erimiş. Nasıl gideceğim buradan? Şurada ara bir yol vardı, oraya gireyim. Heh. Evet. Ah, ah, ah. <laughs> Ah, ah. <laughs> Ah. Ha, çok iyi de. Ben ikinci defa çıktım. Çekemedim onu. Biraz tadını çıkardım. Kusura bakmayın artık.
Vallahi çok keyifli geçti. Ay yamulmuşum iyice. <laughs> Of yoruldum be. Açlık değil de susuz kayılmıyormuş. <laughs> O taraftan canım. O taraftan. Beni burada yalnız bırakır mısınız? Biraz böyle manzaraya bakıp hayatımı sorgulamak istiyorum. Sanırım bizim evi gördüm. Üstüme doğru bir ses duyuyorum ama. Motor mu geliyor lan? Vallahi motor geliyor. Ananı. 2 dakika beni şurada uzan. 2 dakika beni şurada uzandırmadın ha. Aklım çıktı, üstüme geldi hızlıca. Size söyledim, ikinci teleferik bu işte. Buradan bir tane daha böyle yukarıya gidiyor. Ta o tepenin ardından aşağıya inebiliyorsunuz. Buradan da devam ediyor işte. Şuradan. Ay güneş o kadar çok ki göremiyorum ki. Neyse biz yine birinci etaptan devam. Yoruldum ama. Açlık beni zorluyor. Şuradan aşağısı uçuruma. Şaka yapmıyorum, bak bak. Bak uçurumun uçlarında dolaşıyorum. Ay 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 bismillah. Neyse benden bu kadar. <laughs> Belli ki ben burayı <laughs> elimde telefonla inemeyeceğim. Öpüyorum size. Ya da inebilirim sanırım. Evet evet iniyorum. Ay. Ay, bir dakika durun. İnemedim, bir durun. O kadar hızlı iniyorlar ki insan korkuyor geçmeye yanlarından. Bayağı hızlı indim. Çok keyifliydi. Ay.
Ulan dar attı piç. Şimdi izin verirseniz tadını çıkaracağım. Evde görüşürüz. <laughs>
Şey açacakmış, imara açacakmış, imara açıp kanunları getirecek yerleştirecek. Abi kimi yerleştirecek oraya?
Ben eve geldim. <laughs> Biraz hızlı oldu ama eve geldim. Duş aldım. Hazırlandım. Şimdi arkadaşlarımla iftara gideceğiz. Böyle şey, eski bir çiftlik evini bunlar kendilerince restore ettiler, tamam mı? Orada böyle saç kavurma yapacakmışız. Tabii ben hiç asla bu konularda yetenekliyim. Ben de ekmeğin üstüne peynir koyamıyorum. Ama onlar beceriyor. Bakalım, umarım güzel olur. Zaten açım. <laughs> Çok yoruldum. Ama enerjim yerinde ha. Hadi bakalım. Böyle bir şey olamaz. Herkes 20 derece. Şuna bakın, tişört ve incecik bir ceketle çıktım. Ne tuhaf değil mi? <laughs> Geliyorlar ki beni alsınlar. Hava çok güzel ama ya. Özlemişim havanın güzel olmasını. Yaz geldi. Vücutlarımız hazır. <laughs> Yani en azından benim hazır. <laughs> Hava çok güzel ya. Niye böyle? <laughs> Ay, botoksum gelmiş. Aramızda kalsın. <laughs> Şu hissi çok özlemişim şimdi. Güneşteyim. Çok sıcak. Gölgeye geçtim. Şaka gibi. Trafikte ışıklarda bineceğim aklıma gelmedi. Telefonla konuşuyordum, çekemedim.
Reels yapacağız.
Daha çok güzeldi biliyor musunuz bugün?
Evet, hava da çok güzel çünkü.
Hava çok güzeldi. Ve ben bir şey söyleyeyim mi? Tek gitmekten çok keyif aldım.
Artık hep de gideceğiz. Size ihtiyacım yok.
10 çıkış... <laughs> Doğru. 10 çıkışı kaldım. Onun da oruç ağız şey yaptım.
Oha, helal olsun.
İnanamazsın. Şaka gibi.
20 açık mı?
Evet. Tamam sen kimlerdensin? Kullanımlık yok mudur?
Yok, evden getirsinler, ne tek kullanımlı.
İyi tamam be.
Ya da bardakta içeceğiz. Pilav için, birisi güveç için.
Çorba için çorba.
Güveç nasıl oldu acaba?
Hiçbir fikrim yok. İnşallah güzeldir.
Ne alüminyum?
Kaç kilo et almışlar?
Ay saçmalamayın, getirsinler işte evden.
Aynen, kaç kilo et aldın?
2.
Oha, çok. Ne çok be.
Ama abla kaç kişiyiz?
Ama az bile.
2 mi?
3, 6,
2.
Abla 3 bardaklığı sen ben şey yaptım.
7, 8 kişiyiz.
Güveç yok.
Benimle beraber 10.
Başka?
8 mi kişiyiz? 7 kişiyiz.
7 kişiyiz lan.
7 <laughs> mi?
Yasin kendikinden saydı şu an.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ha doğru.
Evet. Saat 2'de güvecin verilmesi gerekiyormuş fırına. Saat malzemesi bu kaç 12.30'da falan gitti malzeme almaya. Fırına sordu, adam demiş 2'de getir. 2'den sonra getirirsen almam demiş. Bu da onun telaşına girdi çünkü.
Bugün bizim evde de fırın
Ha, stres yaptı.
Stres yaptı.
Çünkü eve geldi.
Sana benim daha gitmeme niye kızıyor yani?
Hayatım ben 2'de sana yetişemem. Bak ben gelemem 2'de çünkü. Anca uyanacağım, köye gideceğim falan.
Duy bırak, arkandan konuşuyorlar. <laughs> Soğan salatası bayılırım.
Ama bu benim dediğim gibi yeni olmadı. Sumağı az.
Çorbayı çek.
Sumağı iyi, niye iyi aslında?
Çorbayı niye çekmiyorsun?
Çekeyim hayatım.
Çorbayı da çek. Vloguna koy.
Tamam. Salatamız. Güvecimizi bekliyoruz.
Tamam.
Bakayım.
Tam orada kapak var.
Hadi aç.
Açayım mı?
Aç. İşte kokusu yok ha.
Çünkü ağzı kapalı.
Aa. <laughs>
Oy.
Bir şey gözükmüyor şu an, abartma.
Ne var üstüne, yağlı kağıt. Yufka sandım.
Ben de yufka sandım niyeyse.
Ay Sefa, ellerim mahvoldu çocuğum. Öf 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 öf.
Of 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 of.
Oo.
Çok güzel kokuyor.
İnanılmaz iyi. İnanılmaz iyi kokuyor. Ay ellerine sağlık kocam.
Kocam da kocam.
Birlikte yaptık. Eniştem. <laughs>
Aç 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 aç.
Ay o ne be?
Kasete mi lan o?
<laughs> O ne?
Evet.
Et diyor.
Bana özel mi yaptın gerçekten onu?
Evet.
O ne lan?
Ya ağzıma ver.
Oh oh. At ağzına. At ağzına. Bak bir dakika.
İki günlük boku demez mi?
<laughs>
Heh.
O ne? Ben de
Oha.
At ağzına.
bakacağım. Bu ne?
Ne bu? Bu.
At ağzına.
Bu.
Eve geldim. <laughs> Biraz hızlı geldim ama gözlerimden de belli, bak kıpkırmızı olmuş. Ben bugün gerçekten 40 parçaya bölündüm yani çok yoruldum. Hiç iyi hissetmiyorum. O yüzden artık uyuyacağım. Bu hafta da beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ya abone olmayı unutmazsa. <laughs> Aman canınız nasıl isterse öyle yapın. Hadi öpüyorum sizi.